Ustacığım bir saate hazır ediysen.
Tamam ustacığım.
Eh, hadi. Oğlum alsanıza bunları, bırakın onları oyuncakla oynayın siz. Dizin la bunları, dizin, dizin buraya. Hazır mı sahne? Yaptınız mı? Bak bak hiç teknik arıza olmayacak ha. Kızlar çabuk olun da, çabuk bağlayın şunları, bağlayın.
Urfa'dan, hastaneden bir haber var mı ağa?
Sabah aradım daha yok. E onca insanın kan tahlili he deyince bitmez ki.
Şimdi bir telefon gelmeli bu dakika. Nereden gelecekse. Demeli ki uygun ilik bulundu. Memo'nun şifası bulundu. İşte o zaman bu düğün düğün olmalı.
Olacak Esma, olacak. Sabret olacak.
Ha, hazır mısın hadi?
Hazırım da Sinem ya.
Arzu, ne olur bir şey deme, ne oldu?
Ya diyorum doğum gününe ben şimdi gelmesem mi acaba hani?
Olur Arzu. Olur. Sen gelme, Bülent gelmesin. Eş dost kimse gelmesin. Biz orada hepimiz öyle birbirimize bakıp kahrolalım.
Yok arkadaşım. Tamam.
Yavaş kızım, yavaş. Ses ses deneme, bir iki, bir iki, üç, deneme. Huriye kız, ses geliyor mi?
Ne zaman sesi çıkmış ki Huriye'nin şimdi çıksın.
Şimdi bir zılgıtı çekti mi görürsen. Ses geliyorsa ses ver Huriye.
Vallahi benim bildiğim Huriye, Mehmetcan'dan hayırlı bir haber çıkana kadar değil zılgıt çekmek, nefes dahi almaz.
İnşallah çok beklemek.
Annem yola çıkmış. Arkadaşlarım da geliyor şimdi.
E, neneyle dede de yolda. Ya.
Bak arkadaşları da geldi.
Gelmişler. Fındık oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş, Hoş bulduk Mehmetcan.
Fındığın boynunda ne var böyle? E senin hediye. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Palyaçolar da gelmiş. Palyaço da mı var? Var tabii. Canım silah.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Dünyadan haberi yok garibim.
Korkuyorum Ramazan, kendimi tutamam da ağlarım diye.
Yapma böyle Hüseyin. Eve kadar tut kendini.
Gel buradayız, gelin. Hatta çok teşekkür ederim, gelin.
Al Memo Hocam.
Maho?
He benim.
Maho?
<laughs> Nasıl güzel olmuş mu?
Olmuş vallahi. Maho. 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 Maho.
Gel gel gel. Maho. Maho.
Hadi beraber
Ne bu gürültü çocuklar?
Allah.
Eyvah. Eyvah.
Sadık Hoca baskına gelmiş.
Ne baskını çocuklar? Şaka yaptım ben size.
Biz Mehmetcan'ın doğum gününü kutlamaya geldik.
evet, Al bakalım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Al bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oynayak o zaman hadi.
<laughs> Yok o kadar, o kadar da değil.
Hocam buyurun oynayalım gelin.
Yok yok yok.
Hocam ben
hadi, hadi siz eğlenin çocuklar.
Buyurun, buyurun al al al. Gel. Hadi bakalım. Oyna lan. Oyna lan. Oyna oyna. Oynasana Feto. Hadi hobo.
Ah ne güzel bir bebeksin sen. Adı ne bunun bakım?
İsmini koyarken bayağı bir zorlandık. Ama sonunda Alican koyduk.
Ah.
Bize Mehmetcan'ı hatırlatsın diye koyduk.
Niye? Anlamadım Mahmut Bey. Yani Mehmetcan'ın bir yere gittiği yok ki niye hatırlatsın? Anlamadım ben.
Yok yok ondan değil. Biz Mehmetcan sayesinde bu bebeğe kavuştuk da o yüzden yani Sinem Hanım.
Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Aa, niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederiz.
Ne zahmeti canım.
Ellerinize sağlık.
Of Fetta.
Mehmetcan. Oyna oğlum. Maho, oğlum yemin ediyorum şu dünyada palyaço kıyafetiyle ilk çiğ köfte karangundi sensin. Bravo. El et bakayım.
Şimdi servise geçelim. Hadi bakalım.
Size de afiyet olsun. Hoş gelmişsiniz. Müdürüm, al bakalım. Bülent kardeş.
Eline sağlık.
Canım.
Ay ben istemem, istemem.
Aa, Olmaz, olmaz.
İstemiyorum. Hayır hayır koyma. Ya, Bana bak seni çok fena yaparım.
Olmaz, olur mu canım?
Sen beni her gördüğünde illa çiğ köfte yedirmek istiyorsun. Ama ben sevmiyorum. Yemek istemiyorum.
Ama ablacığım tadını bilmiyorsun. Bak hatırım kalır. Hadi aç ağzını, aç ağzını, aç, aç ağzını, aç ağzını.
Ay, İstemiyorum.
Bir tadına bak Allah. Ya bir tadına.
Ay git. Ay sevmiyorum.
Ver ben yerim tamam.
Dur. Anneanne sen de oyna hadi.
Ay ben hiç oynayamam ki böyle şeyler.
Yaparsın sen. Anneannemsin.
Tamam hadi peki.
Şuradaki insanlara baksana. Normal şartlar altında asla bir araya gelmezler.
Mehmetcan için işte.
Evet. Kesinlikle onun için.
Asla unutamayacağı bir doğum günü oldu.
Bütün herkes o bu doğum gününü unutmasın diye burada. Tövbe yarabbim, sanki son...
Allah korusun, o nasıl söz ya? Ali, nasıl söz o? Söyleme öyle sakın. Bir daha sakın. Bak isterse dünya yıkılsın. Herkes yıkılsın. Sen yıkılmayacaksın. Sen yıkılırsan ben kalamam ayakta sakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.